Arkadaşlar eğer iklime bağlı tarım yapıyorsan ya da hayvancılık yapıyorsan üretimde dalgalanma çok olur. Yani şöyle düşünün, mera hayvancılığı yapıyorum. Hayvanları dışarıda otlatıyorum. Yağışın çok olduğu dönemde ot çok olur, et sütüm fazla olur. Kurak dönemde ot az olur, et sütüm az olur. Dolayısıyla üretimde dalgalanma çoksa mera hayvancılığı yapıyorsun. Dalgalanma azsa besi hayvancılığı yapıyorsun. Biz de burada demişiz ki Erzurum Kars'ta yıllık et süt üretiminde dalgalanma fazlayken Marmara bölgesinde dalgalanma niye azdır? Niye azdır? Çünkü Marmara bölgesinde ağırlıklı olarak tüketime bağlı ahır hayvancılığı yapılıyor. Yani besi hayvancılığı yapılıyor, değil mi? Bu durum Marmara bölgesinin hangi özelliğiyle ilgilidir? Ahır besi hayvancılığına uygun olması. Arkadaşlar bu ahır hayvancılığında daha çok büyükbaşı tercih ederler. Neden? Çünkü bir ineğin süt miktarı on tane koyun kadardır. Dolayısıyla verimlilik yüksektir. Et miktarı da fazladır. Bunun et için, süt için yapılana besicilik deriz. Ahır hayvancılığının. Et için yapılana besicilik deriz, pardon. Süt için yapılana mandıracılık deriz. Tamam mı? Bu ikisi de besidir. Mandıracılık süt için, besicilik et için yapılanı. O yüzden iklime bağlı değilse, üretimde dalgalanma azsa ve yüksek verim varsa ne yapıyorsun? İçeride besliyorsun hayvanı. Buna da ahır ve besi hayvancılığı diyoruz. Yanıtımız E şıkkı oluyor.